We should uh, pray for a, for a draw.
Başkanları hakem hakkında şikayet ettiyse kendisi yanılıyor. Çünkü hafta boyunca beraberlik için dua etmemiz gerekiyor. Bir puan bizim için iyi olur demişti ama bugün takımı sıfır puan aldı. Dolayısıyla kendi hakkında şikayet etmesi gerekiyor. Bence maç çok iyi bir maçtı. İki takım adına da zor bir maçtı. Buraya gelmeden önce flash röportajda da şunu belirtmiştim. Hem rakip teknik direktörü hem de oyuncularını tebrik ettim. Çünkü iyi bir takımlar, onları takım olarak beğeniyorum. Agresif, tempolu bir oyun oynuyorlar. Fikirleri var. Ne yapmak istediklerini biliyorlar. Aynı zamanda korkmadan risk alabiliyor teknik direktörleri ki oyunun son periyodunda Kramer'le Umut'u birlikte oynattı. Dolayısıyla onları beğeniyorum ve tebrik ediyorum. Başkanları şikayet ettiyse muhtemelen futbolu biraz daha iyi bilmesi gerekiyor. Çünkü dile getirdiği muhtemel penaltıdan önce o pozisyonun başında Tadic'e yapılan bir faul vardı. Dolayısıyla bizim lehimize free kick olması gerekiyordu. Bir penaltı olmaması gerekiyordu. Onun dışında iyi bir maç olduğunu düşünüyorum. Dürüst olmam gerekirse bir fikrim yok. Şunu düşünüyorum. Geçen sezonun önemli bir döneminde yabancı V A R hakemi Fenerbahçe'nin kritik bir iki puan kaybetmesine sebep olmuştu. Penaltı olmayıp verilen bir penaltı Sivasspor maçında. Dolayısıyla bilemiyorum çünkü gerçekten çok fazla, çok büyük bir gö- güç görüyorum ve sadece yabancı hakemlerin bunu işleyip düzeltebileceğini düşünmüyorum. Ama en azından bizim maçlarımızın adil olmasını istiyorum. Aslında tam olarak üçlü oynadık diyemeyiz çünkü futbol artık çok dinamik bir spor. Ee, bazen bir sistemle savunma yapıyorsunuz ama atak yaparken farklı bir sisteme geçiyorsunuz. Oyun kurulumunda zaman zaman üçlü oyun kuruyorsunuz, zaman zaman dörtlü oyun kuruyorsunuz. Biz de vaktimiz olduğu için bu yeni yıl ve Noel döneminde on bir günlük bir aramız vardı. Vaktimiz olduğu için bunun üzerinde çalıştık. Futbola artık statik olarak bakmamanız gerekiyor. Aslında çoğu kaliteli takımda artık bu yok. Eski tip gibi dört dört iki oynuyorlar veya beş üç iki oynuyorlar diye statik bir sistemle oynamıyor takımlar. Transfer konusunda geçen gün dediğim şeyi tekrarlayabilirim. Benim işim oyuncularımı geliştirmek, yönetimimden yeni şeyler istemek, yeni oyuncular talep etmek değil ve ben de aslında bazı oyuncuların burada gelişimine katkım olduğunu düşünüyorum. Hem taktiksel kültüre sahip olma adında hem istediğimiz gibi oynamaları konusunda. Mesela Oğuz, Levent, Yusuf, adım adım bu oyuncuları daha çok görüyoruz. İhtiyacımız olan şey acil olarak demem ama en azından takım içerisindeki bir dengeyi sağlayabilmem için stoper bölgesi. Çünkü iki tane stoperimizi kaybettik ve bunlar sezon boyu sürecek uzun sakatlıklar, hem Becao hem Jadon. Dolayısıyla o po- pozisyonda eksiğimiz var ve önümüzde oynamamız gereken çok fazla maç var. Eğer mümkün olan en erken şekilde bir pozisyon seçebilseydim, bir oyuncu seçebilseydim bu stoper olurdu. Ama ben başkanımı biliyorum, sportif direktörümü biliyorum, yönetimimi biliyorum. Onlar bunun için çalışıyorlar ve yapacaklardır da çünkü takımın ihtiyacı var.